Her bireyin yaşamında cinsellik sadece biyolojik bir gereklilikten öte ruhsal ve zihinsel bir derinlik sunar. İnsan olarak en temel içgüdülerimizden biri olan cinsellik, kim olduğumuzu keşfetme, duygusal bağ kurma ve kendimizi ifade etme şeklimizi büyük ölçüde etkiler. Ancak bu etkilerin sınırları düşündüğümüzden çok daha geniştir. Cinsel hayatımızın kalitesi, yaşam doyumumuzu şekillendiren ana unsurlardan biri olurken, kişisel gelişimimize de köprü vazifesi görür. Peki, hayatımızın bu en özel ve çoğu zaman göz ardı edilen yönü, kim olduğumuz ve kim olabileceğimiz üzerinde nasıl bir iz bırakır? Cinsel yaşam, çoğu zaman biyolojik bir ihtiyaç ya da toplumsal tabular çerçevesinde ele alınır. Ancak bu dar bakış açısı, cinselliğin aslında kişisel gelişim üzerindeki derin etkilerini gölgeleyebilir. Hayatımızın bu temel yönü, birey olarak kimliğimizin şekillenmesine, özgüvenimizin inşasına ve duygusal zekamızın gelişimine önemli katkılar sağlar. Cinselliğin kişisel gelişime olan etkilerini anlamak için öncelikle onun sadece fiziksel bir deneyim olmadığını kavramak gerekir. Çünkü cinsellik, beden, zihin ve ruh arasında bir bağ kurar. Bizi hem kendimizle hem de başkalarıyla daha derin bir seviyede ilişki kurmaya iter. Birçok insan için cinsel yaşam, içsel dünyayı keşfetmenin en derin yollarından biridir. Çünkü cinsel deneyimler bireyin sınırlarını, arzularını, korkularını ve güçlü yanlarını anlamasına yardımcı olur. Kendimizi keşfetme sürecinde cinselliğimizle kurduğumuz ilişki, bizim duygusal ve zihinsel gelişimimize rehberlik eder. Örneğin, bir insan kendi bedeniyle barışık olduğunda ve arzularını sağlıklı bir şekilde ifade edebildiğinde, bu durum kişinin öz saygısını artırır. Tam tersine, cinselliğin bastırılması veya utanılacak bir şey olarak görülmesi, bireyin kendisiyle çatışma yaşamasına ve özgüven eksikliğine neden olabilir. Cinsel yaşam, insanın kendini ifade etme biçimlerinden biridir ve bu ifade biçimi bireyin yaşam kalitesini doğrudan etkiler. İnsan, kendini rahatça ifade edebildiği, arzularını ve sınırlarını açıkça dile getirebildiği bir ilişkide özgürlük ve güven duygusunu daha derin bir şekilde hisseder. Bu özgürlük yalnızca cinsellikte değil, yaşamın diğer alanlarında da bireye cesaret verir. Örneğin bir ilişkide kendi arzularını ifade edebilen bir kişi, iş yaşamında da kendini daha rahat ifade etme eğilimindedir. Bu özgüven, hayatın her alanına yayılan bir kişisel gelişim sürecinin temel taşını oluşturur. Ancak cinsel hayatın kişisel gelişime katkısı yalnızca bireyin kendini tanıması ve ifade etmesiyle sınırlı değildir. Cinsellik aynı zamanda diğer insanlarla bağ kurmamızı da sağlar. Sağlıklı bir cinsel yaşam, ilişkilerdeki duygusal bağları güçlendirebilir, empati kurma becerimizi artırabilir ve partnerler arası iletişimi daha derinleştirebilir.
Bu derin bağ sadece fiziksel değil, duygusal bir yakınlığı da beraberinde getirir. Bir insanın başkasıyla kurduğu bu samimi ilişki, onun duygusal zekasını geliştirmesine ve insan ilişkilerinde daha başarılı olmasına olanak tanır. Cinsellik, duygularımızı anlamamızı ve yönetmemizi sağlayan bir aynadır. Örneğin, bir ilişkide yaşanan cinsel sorunlar genellikle yüzeyin altında daha derin problemlerin işareti olabilir. Bu tür durumlar, bireyin iletişim becerilerini geliştirmesi, çatışmaları çözme yeteneğini artırması ve duygusal olgunluk kazanması için bir fırsat sunar. Bir diğer deyişle, cinsellik, bireyin karşılaştığı zorluklarla yüzleşmesine ve bu zorluklardan güçlenerek çıkmasına yardımcı olan bir kişisel gelişim aracıdır. Elbette cinselliğin kişisel gelişim üzerindeki etkileri yalnızca bireysel düzeyde değil, toplumsal düzeyde de önemlidir. Çünkü bireyin cinsellikle ilgili inançları ve tutumları toplumsal normlardan ve kültürel beklentilerden büyük ölçüde etkilenir. Örneğin, cinselliğin tabu olarak görüldüğü bir toplumda bireyler bu konuda özgürce konuşmaktan çekinebilir ve bu durum bireysel gelişimi olumsuz yönde etkileyebilir. Bu tür baskılar bireylerin kendilerini tam anlamıyla gerçekleştirmesini engelleyebilir. Ancak bu tabuların kırıldığı bir ortamda insanlar cinselliklerini daha özgürce ifade edebilir ve bu da onların daha tatmin edici bir yaşam sürmelerine katkıda bulunur. Cinsellik, insanın yaşam enerjisini temsil eder. Bu enerji yalnızca fiziksel bir dürtü olarak değil, aynı zamanda yaratıcı bir güç olarak da hayatımızı şekillendirir. Örneğin, cinsellik ile yaratıcı düşünce arasında güçlü bir bağ vardır. Tarih boyunca birçok sanatçı, yazar ve bilim insanı cinsel enerjilerini yaratıcı bir şekilde kullanarak eserler ortaya koymuştur. Bu da bize cinselliğin yalnızca fiziksel bir deneyim değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı olduğunu gösterir. Dolayısıyla cinsellik, kişisel gelişim sürecimizde sadece bireysel sınırlarımızı değil, aynı zamanda yaratıcı potansiyelimizi de keşfetmemizi sağlar. Bir diğer önemli nokta, cinsel yaşamın zihinsel sağlık üzerindeki etkisidir. Sağlıklı bir cinsel yaşam, bireyin stres seviyesini düşürmesine, mutluluk hormonlarının salgılanmasını artırmasına ve genel ruh halini iyileştirmesine yardımcı olabilir. Örneğin, bir birey sağlıklı bir ilişki içinde olduğunda bu durum onun kaygılarını azaltır ve duygusal olarak daha dengeli bir yaşam sürmesine olanak tanır. Bu da bireyin yaşamındaki diğer alanlarda daha başarılı olmasını sağlar. Cinsellik yalnızca bir rahatlama kaynağı değil, aynı zamanda bireyin kendine olan güvenini pekiştiren bir deneyimdir. Sonuç olarak cinsel yaşam, bireyin kimliği, özgüveni, ilişkileri ve genel yaşam kalitesi üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Cinselliğin kişisel gelişim üzerindeki etkilerini tam anlamıyla kavrayabilmek için onun sadece fiziksel bir deneyim olmadığını, aynı zamanda duygusal, zihinsel ve ruhsal bir boyutu olduğunu anlamak gerekir. Kendimizi tanımak, arzularımızı ve sınırlarımızı kabul etmek, ilişkilerimizde daha açık ve dürüst olmak gibi unsurlar hem sağlıklı bir cinsel yaşamın hem de kişisel gelişimin anahtarıdır. Cinsel yaşamın kişisel gelişimimize olan etkileri sadece bireysel düzeyde değil, aynı zamanda ilişkilerimizin doğasını da şekillendirir. Sağlıklı bir cinsel yaşam, çiftler arasındaki bağları güçlendirebilir ve ilişkinin daha doyurucu hale gelmesini sağlayabilir. Bir ilişkide cinselliğin sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi, çiftlerin birbirine olan güvenini artırır ve duygusal bağlarını derinleştirir. Bu, yalnızca ilişkinin kalitesini artırmakla kalmaz. Aynı zamanda bireylerin genel yaşam tatminine de katkıda bulunur. Bir düşünün, bir ilişkide iletişim ne kadar önemliyse, cinsellik de bir o kadar kritiktir. Çünkü cinsellik bazen sözcüklerin ifade edemediği duyguları ve hisleri iletmenin bir yoludur. Bu, partnerlerin birbirini daha iyi anlamasına ve daha derin bir bağ kurmasına yardımcı olabilir. Ancak cinselliğin sağlıklı bir şekilde yaşanması yalnızca fiziksel bir deneyim değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel bir uyum gerektirir. Partnerler arasında açık bir iletişim sağlanmadığında cinsel yaşamda yaşanan sorunlar ilişkinin diğer alanlarını da olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle cinselliğin ilişkilerdeki rolü yalnızca fiziksel tatminle sınırlı değildir. Aynı zamanda duygusal yakınlık ve anlayışı artıran bir köprü görevi görür. Cinsel yaşamın kişisel gelişime olan katkısını anlamak için bireyin kendi bedeniyle kurduğu ilişkiyi de incelemek gerekir. Birçok insan toplumun dayattığı güzellik standartları nedeniyle kendi bedenini sevmekte zorlanır. Bu durum bireyin cinsel yaşamını olumsuz etkileyebilir ve özgüven kaybına yol açabilir. Oysaki kendi bedeniyle barışık olan bireyler cinselliklerini daha özgürce ve keyifle yaşayabilirler. Bu özgüven bireyin yaşamının diğer alanlarına da yansır. Örneğin kendi bedenini seven bir kişi toplum içinde daha rahat bir şekilde varlık gösterebilir ve kendini daha güçlü bir şekilde ifade edebilir. Cinsel özgüven bireyin hayatına cesaret ve kararlılık getirir. Bir insanın kendini cinsellikte nasıl ifade ettiği aslında hayatının diğer alanlarındaki ifade biçimlerini de etkiler. Örneğin cinsel hayatında açık ve dürüst olan bir kişi, iş hayatında da aynı şekilde açık iletişim kurma eğiliminde olabilir.
Bu durum, bireyin sosyal ilişkilerini güçlendirebilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürmesine katkıda bulunabilir. Çünkü cinsellik sadece bireyin kendini tanıma sürecinde değil, aynı zamanda hayatının tüm alanlarında özgüvenini artıran bir unsurdur. Cinsel hayatın kişisel gelişime olan etkilerini derinlemesine anlamak için bu konuyla ilgili yapılan bilimsel araştırmalara da göz atmak önemlidir. Psikoloji ve nörobilim alanında yapılan çalışmalar, sağlıklı bir cinsel yaşamın bireyin zihinsel sağlığını nasıl etkilediğini ortaya koymaktadır. Örneğin, cinsel aktiviteler sırasında beyinde salgılanan endorfin ve oksitosin hormonları, bireyin mutluluk düzeyini artırabilir ve stresle başa çıkmasına yardımcı olabilir. Bu hormonlar aynı zamanda bireyin kendini daha iyi hissetmesini sağlar ve zihinsel dengeyi korumasına katkıda bulunur. Bir diğer önemli nokta, cinselliğin stres yönetimindeki rolüdür. Modern hayatın yoğun temposu ve stresli yapısı birçok insanın duygusal ve zihinsel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ancak sağlıklı bir cinsel yaşam bu stresin azaltılmasına yardımcı olabilir. Çünkü cinsellik yalnızca fiziksel bir deneyim değil, aynı zamanda bir rahatlama ve yenilenme kaynağıdır. Bu durum bireyin genel yaşam kalitesini artırabilir ve kişisel gelişimine olumlu bir şekilde katkıda bulunabilir. Aynı şekilde cinsellik ile mindfulness, bilinçli farkındalık arasında güçlü bir bağ vardır. Cinsellik, bireyin anda kalmasını ve tüm duyularını harekete geçirmesini sağlayan bir deneyimdir. Bu, bireyin yalnızca bedeniyle değil, aynı zamanda zihniyle de bağlantı kurmasına olanak tanır. Mindfulness tekniklerinin cinsel yaşamda kullanılması, bireyin kendini daha iyi hissetmesini ve partneriyle daha derin bir bağ kurmasını sağlayabilir. Bu, hem bireysel hem de çift olarak kişisel gelişime katkıda bulunur. Cinselliğin kişisel gelişim üzerindeki bir diğer etkisi, bireyin sınırlarını ve arzularını keşfetmesidir. Her birey, cinsel yaşamında farklı deneyimler ve tercihlerle karşılaşır. Bu tercihler ve deneyimler, bireyin kendini tanımasına ve sınırlarını anlamasına yardımcı olur. Örneğin, bir kişi cinsel yaşamında rahat hissetmediği bir durumu ifade edebildiğinde, bu durum onun yaşamın diğer alanlarında da sınırlarını koruma becerisini geliştirir. Bu, bireyin kendini daha güçlü hissetmesini ve yaşamında daha sağlam adımlar atmasını sağlar. Toplumsal normların cinsellik üzerindeki etkileri de dikkate alınması gereken bir başka önemli konudur. Birçok toplumda cinsellik hala tabu olarak görülmekte ve bu durum bireylerin cinsel yaşamlarını özgürce yaşamalarını engellemektedir.
Ancak birey bu tabuları sorgulamaya başladığında kendi değerlerini ve inançlarını keşfetme sürecine de girer. Bu süreç, bireyin kişisel gelişimini destekleyen önemli bir adımdır. Çünkü birey yalnızca toplumsal normlara uymak için değil, kendi içsel arzularını ve değerlerini anlamak için yaşadığında gerçek bir özgürlük ve tatmin duygusu yaşayabilir. Son olarak cinselliğin kişisel gelişime olan katkısı, bireyin yaşamına anlam katma sürecinde de önemli bir rol oynar. Çünkü cinsellik, bireyin kendini ve partnerini anlamasına, duygusal bağlarını güçlendirmesine ve hayata daha derin bir perspektiften bakmasına olanak tanır. Bu da bireyin yalnızca daha tatmin edici bir cinsel yaşam değil, aynı zamanda daha anlamlı bir yaşam sürmesine yardımcı olur. Cinselliğin kişisel gelişime olan etkilerini değerlendirirken, bireyin kendi bedenine duyduğu saygının ve bu bedeni kabullenme sürecinin ne kadar önemli bir yer tuttuğunu da göz ardı etmemek gerekir. Modern toplumlarda medya, reklamlar ve güzellik standartları bireylerin kendi beden algısını şekillendirirken sıklıkla olumsuz etkiler yaratır. Özellikle sosyal medya çağında mükemmeliyetçi beden imajı dayatmaları, bireylerin kendi vücutlarına yabancılaşmasına ve hatta öz saygılarını kaybetmelerine neden olabilir. Ancak cinselliği sağlıklı bir şekilde yaşamak, bireyin bedenine olan bakış açısını değiştirebilir. Bu süreç, bireyin bedenini olduğu gibi kabul etmesine, kendisini daha derin bir sevgi ve şefkatle kucaklamasına yardımcı olabilir. Kendi bedenine duyulan sevgi ve saygı yalnızca cinsel yaşamı değil, bireyin ruhsal ve zihinsel sağlığını da derinden etkiler. Bir birey, bedenini kabullendiğinde ve onunla barışık bir ilişki kurduğunda, bu durum günlük yaşamındaki güven duygusunu artırır. Kendini seven ve bedenine değer veren bir kişi, hayatındaki diğer zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabilir. Bu durum, bireyin iş yaşamındaki performansına, sosyal çevresiyle kurduğu ilişkilere ve hatta hayattaki genel mutluluğuna kadar birçok alanda olumlu sonuçlar doğurabilir. Beden algısının cinsellikle ilişkilendirilmesi, özellikle ergenlik döneminde ve genç yetişkinlik yıllarında çok önemli bir rol oynar. Bu dönemlerde bireyler cinselliği keşfetmeye başlarken aynı zamanda kendi bedenlerini de anlamaya ve kabul etmeye çalışırlar. Ancak bu süreç çoğu zaman toplumun dayattığı normlar ve bireyin çevresinden aldığı mesajlarla karmaşık bir hale gelebilir. Örneğin bir birey bedeni hakkında sürekli olumsuz eleştirilere maruz kalıyorsa, bu durum onun cinsel yaşamını da olumsuz etkileyebilir. Bu noktada bireyin kendini yeniden tanıması ve bu olumsuz etkilerden sıyrılması, kişisel gelişim için bir dönüm noktası olabilir.
Bireyin cinsellikle ilgili kendi sınırlarını ve arzularını anlaması da kişisel gelişim sürecinde büyük bir önem taşır. Cinsellik yalnızca fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda bireyin kendi isteklerini, ihtiyaçlarını ve sınırlarını keşfetme yolculuğudur. Bu keşif süreci bireye yalnızca cinsel yaşamda değil, yaşamın diğer alanlarında da özgürlük sağlar. Örneğin bir birey cinsel yaşamında hayır demeyi öğrendiğinde bu beceri günlük yaşamındaki diğer zorluklara da taşınır. Bu, bireyin kendi haklarını savunma becerisini geliştirmesine ve yaşamındaki diğer ilişkilerde daha sağlıklı sınırlar koymasına yardımcı olabilir. Cinsel yaşamın kişisel gelişime katkısı, bireyin kendini ifade etme becerisini geliştirme konusunda da etkili olur. Sağlıklı bir cinsel yaşam, bireyin duygularını, arzularını ve düşüncelerini açıkça ifade etmesini gerektirir. Bu ifade biçimi, bireyin iletişim becerilerini geliştirebilir ve ona yaşamının diğer alanlarında da fayda sağlayabilir. Örneğin, cinsel yaşamında açık ve dürüst bir iletişim kuran bir kişi, iş yaşamında da daha etkili bir şekilde kendini ifade edebilir. Bu durum, bireyin genel yaşam kalitesini artırabilir ve onun daha tatmin edici bir yaşam sürmesine katkıda bulunabilir. Cinselliğin duygusal zeka üzerindeki etkisi de göz ardı edilmemesi gereken bir diğer önemli noktadır. Duygusal zeka, bireyin kendi duygularını anlama, bu duyguları yönetme ve başkalarının duygularını anlama becerisidir. Cinsellik, bu becerilerin geliştirilmesine katkıda bulunabilir. Örneğin, bir ilişki sırasında partnerin duygularını ve ihtiyaçlarını anlamak, bireyin empati kurma yeteneğini artırabilir. Bu empati, yalnızca cinsel yaşamda değil, bireyin günlük yaşamındaki insan ilişkilerinde de önemli bir rol oynar. Cinsellik, aynı zamanda bireyin stresle başa çıkma becerilerini geliştirmesine de yardımcı olabilir. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçasıdır ve bireyin zihinsel ve fiziksel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ancak sağlıklı bir cinsel yaşam, bireyin stres seviyesini düşürmesine ve daha dengeli bir ruh haline sahip olmasına yardımcı olabilir. Cinsellik sırasında vücutta salgılanan mutluluk hormonları bireyin kendini daha iyi hissetmesini sağlar ve zihinsel sağlığına katkıda bulunur. Bu durum bireyin yaşamındaki diğer zorluklarla başa çıkmasını kolaylaştırır ve onun genel yaşam kalitesini artırır. Sağlıklı bir cinsel yaşam, bireyin kendine olan güvenini de artırabilir. Özellikle ilişkilerde bireyin kendini değerli hissetmesi ve partneriyle olan bağını güçlendirmesi ona hayatta daha fazla özgüven kazandırır. Bu özgüven, bireyin yaşamının diğer alanlarına da yansır ve onun daha cesur ve kararlı adımlar atmasına olanak tanır. Örneğin, iş yaşamında risk almak, sosyal çevrede yeni insanlarla tanışmak veya hayallerini gerçekleştirmek gibi durumlar, bireyin cinsellikten kazandığı özgüven sayesinde daha kolay bir hale gelebilir.
Bir başka önemli nokta, cinselliğin bireyin ruhsal gelişimine olan katkısıdır. Cinsellik yalnızca fiziksel ve duygusal bir deneyim değil, aynı zamanda bireyin kendisiyle ve partneriyle ruhsal bir bağ kurmasına da olanak tanır. Bu bağ, bireyin hayata daha derin bir anlam yüklemesine ve yaşamındaki diğer deneyimlere farklı bir perspektiften bakmasına yardımcı olabilir. Örneğin, cinsellik sırasında birey sadece fiziksel bir doyuma ulaşmakla kalmaz. Aynı zamanda kendini ve partnerini daha derin bir seviyede anlama fırsatı bulur. Bu, bireyin kendi içsel dünyasını keşfetmesine ve ruhsal olarak daha dengeli bir yaşam sürmesine katkıda bulunur. Cinsel yaşamın kişisel gelişime olan etkilerini tam anlamıyla kavrayabilmek için bireyin bu konuyu nasıl ele aldığına ve cinsellikle ilgili düşüncelerine de dikkat etmek gerekir. Cinsellik birçok toplumda hala tabu olarak görülen bir konudur ve bu durum bireylerin bu konuda rahatça konuşmasını zorlaştırabilir. Ancak birey bu tabuları aşarak cinselliği sağlıklı bir şekilde yaşamaya başladığında kendini daha özgür ve güçlü hissedebilir. Bu özgürlük, bireyin kendini keşfetme ve geliştirme sürecine olumlu bir şekilde katkıda bulunur. Cinsellik yalnızca bir ihtiyaç değil, bireyin kendini tanıma, duygularını anlama ve ilişkilerde derin bağlar kurma sürecini destekleyen güçlü bir araçtır. Sağlıklı bir cinsel yaşam, bireyin özgüvenini artırırken ilişkilerdeki iletişimi güçlendirir, stresle başa çıkma becerisini geliştirir ve yaşam kalitesine önemli katkılar sağlar. Bunun yanı sıra bireyin ruhsal ve zihinsel dünyasında olumlu etkiler yaratarak kişisel gelişim sürecinin ayrılmaz bir parçası haline gelir. Cinselliği anlamak ve ona dair sağlıklı bir yaklaşım geliştirmek daha tatmin edici bir yaşamın anahtarıdır. Kendi bedenimize duyduğumuz sevgi, ilişkilerdeki dürüstlük ve arzularımızı kabul etme cesareti yalnızca cinsel yaşamda değil, hayatın her alanında bizi daha güçlü kılar. Bu süreç bireyin kendine, partnerine ve hayata daha bütünsel bir şekilde bağlanmasını sağlar.